Edirneli emekli inşaat ustası mesleki birikimini evinin bahçesi için kullandı. Çitinden kameriyesine her şeyi garajına kurduğu atölyede tek başına yaptı. Bahçe tasarımı ve güzelliğiyle dikkat çekiyor.
Ahşap çardak, petunyalarla dolu kupa şeklindeki saksı ve küçük bir şelale. Burası Edirne'nin Demirhanlı köyünde yaşayan 66 yaşındaki Hüseyin Arabacı'nın evinin bahçesi. Arabacı yıllarca inşaatlarda usta olarak çalıştı.
Emekli olduktan sonra kendisine bir hobi arayan Hüseyin Arabacı bahçesiyle ilgilenmeye başladı. Atık lastiklerden saksı, hurda bisikletlerden bahçe mobilyası üretmeyi başardı ve evinin bahçesini bir botanik parkına çevirdi.
Arabacı bahçesinde çeşit çeşit çiçeğin yanı sıra sebze de yetiştiriyor. Bahçesinin estetiğine büyük önem veriyor.
Kamelyayı, işte bu motosiklet lastiklerinden saksıları hepsini siz mi yaptınız?
Hepsini ben yaptım. Hepsini, şu boş bir arsaydı bu. Kuru bir arsaydı. Evi dahil hepsini ben yaptım. Düşündüm, tasarladım. Geldi aklıma işte, yaptım yani.
Tecrübeli usta tüm tasarımlarını garajdaki atölyesinde yapıyor. Hüseyin Arabacı soyadına uygun şekilde kendine küçük bir ATV'de imal etti.
Hurdacılardan hep buldum parçalarını, topladım, bir araya getirdim. Aklıma gelen parçayı aldım. Kafama takılanı aldım, geldim burada kendi kendime yaptım yani. Ondan sonra bir motor çıktı ortaya. Çok kullanıyorum, devamlı kullanıyorum.
Arabacı evine gösterdiği özenle hemşerilerine de örnek oldu.
Bu görüntülerin ardından virgül koyalım. Saat başında buluşmak üzere.